Aktivite. Neden eğitim diyoruz? 90'lı yıllardan sonra yapılan araştırmalara baktığımızda sosyal etki araştırmaları diyoruz. Özellikle şu görülmüş. Eğer gence vakti zamanında siz yeteri kadar sorun çözme, problem çözme becerisi verirseniz, o kapasiteyi çocuğa aşılarsanız ve gerekli yaşam becerilerini ona yol gösterici şekilde belletirseniz ve değer yargıları oluşturursanız, çocuk zaten herhangi bir maddeye, herhangi bir şeye bağlanma ihtiyacı hissetmeyecektir.
Hı hı.
Dikkat ederseniz hepsinin ağzında aynı şey.
Hı hı.
Neden sürekli internete giriyorsun? İnternete girmediğim zaman ne yapabilirim ki diyor. Çünkü oyun oynamıyor, arkadaşlarıyla görüşmüyor.
Evet.
Yani bazı gençler, özellikle büyük şehirde yaşayanlar eve kapatılmış halde.
Hı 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 hı. Evet.
Çocuğun tek eğlencesi teknoloji haline gelmiş, oyun haline gelmiş, internet haline gelmiş. Neticede ne olmuş? Akademik başarısında düşüş, ailevi ilişkilerinde bozulma, içine kapanıklık veya işte öfke nöbetleri.
İçine kapanıklık.
Hani teknoloji bağımlılığını nasıl tabir ediyoruz biz? Herhangi bir nesneye, herhangi bir teknolojik aygıta karşı kişinin kontrolsüzce, dürtüsüzce aşırı istek duyması, yenemediği ve onu kullanmadığı zamanlarda mutsuz olması, günlük ilişkilerinden feragat edememesi ve ailevi ve toplumsal ilişkilerine ciddi zararlar vermesi.
Hı hı.
Yani aslında genç burada kendisine zarar veriyor.
Değil mi?
Tabii ki.
Aslında genci yaşlısı da bunun teknolojinin özellikle hiç yok Aysar Hanım. Bakıyorum şimdi hani koskoca insanlar bile hani cahildir yapar hani ne yapacak işte işi gücü yok, çoluğu çocuğu yok, evli değil.
Evet.
İşte ne bileyim otursun oynasın diye hani bir nevi hoş görülebiliyor belki ama o da yanlış tabii de.
Evet.
Hani erişkinlerde de bu var. Hani telefonsuz 5 dakika hani bende de var.
Tabii ki.
Ben de bunu kabul ediyorum.
Tabii.
<laughs> Çünkü her şeyi artık bundan yapıyoruz. Yani şu anda bile yanımda çünkü <laughs> mesaj okuyorum buradan.
Kesinlikle. Evet.
Ama
Ya aslında şöyle söyleyeyim, hani
nasıl kurtulacağız? Yani bunu tabii siz şimdi bir proje yapmışsınız güzel ama biz bununla ilgili hani nasıl savaş verebiliriz?
tabii o konuları tavsiyelerde bulunacağız. Ama onun öncesinde şöyle söyleyeyim. Tabii teknolojiyi şimdi televizyonu, interneti canavar gibi de lanse etmemek lazım. Yani hani bir bıçak <laughs> değil mi?
İşimize yarıyor. <laughs>
Şimdi bir bıçak düşünün. Mesela hani bir katilin elinde cinayet işlemeye yararken bir iyi bir cerrahın elindeyse hayat kurtarır, değil mi? Mucizeler yaratır.
Evet, evet.
Yani sizin onu aslında biraz da nasıl kullandığınızla ilintili bu. Yani şimdi teknoloji bağımlılığının da tabii kriterleri var. Nasıl kurtulma yönünde diyorsanız kendinize çeşitli aktiviteler bulacaksınız.
Hmm.
Yani şimdi insan ne diyor? Mesela konuştuğumuz zaman bağımlı kişilerle ben diyor mesela mesai çıkışı, iş çıkışı televizyon izlerim diyor. Tamam, televizyon izlemesinde hiçbir sıkıntı yok. Ama her gün belli saatlerde televizyon izliyorsa ve televizyon izlemeden kafasını dağıtamıyorsa o zaman bağımlılık husule gelmiştir. Yani zaten bağımlılığın kriterlerinden biri budur. Onsuz olamama hali, O olmadığında her çeşit bağımlılıkta bu geçerlidir. Yoksunluk sendromu, işte aşırı öfke, gerginlik, yani bunu sigara içmediğinizle internet kesildiğindeki tepkilerinize bakın, hemen hemen aynıdır. Yani hani hangimiz sevdiğimiz bir dizi veya işte bir maç varken elektrik kesildiğinde sinirlenmiyoruz, öyle değil mi? Yani bir tepkide bulunuyoruz. Ama bu sürekli tekerrür ederse, sürekli husule gelirse o zaman ciddi bir bağımlılıktan bahsedeceğiz. Ailelere neler tavsiye ederseniz derseniz, internet saatlerinde kesinlikle kısıtlamaya gidilmeli. Yani özellikle bizim bu medya diyeti, internet orucu olarak tabir ettiğimiz bir kavram var. Yani gençlerin belli saatlerin dışında kesinlikle internete girmemeleri gerekiyor. Şimdi özellikle işte bu yeni bebek sahibi olmuş aileler ne yazık ki televizyona ekran bakıcısı muamelesi yapıyor. Sırf bebek ağlamasın diye çocuk aynen öyle oturtuyor önüne.
Oturtuyor önüne. <laughs> Orada mama yediriyor.
Orada çocuk reklam izleyerek mama yiyor. Çocuk zararlı yayınları izleyerek işte bir bakıyoruz küçücük bebekler, hani o Z kuşağı diyoruz ya, her şeyi doğduğunda öğrenmiş olanlar. İşte bir bakıyoruz bilgisayarda çocuk her şeyi oynuyor ve oynamadan da duramıyor. Onu aldığınız zaman ağlamaya başlıyor. O yüzden 0-2 yaş grubuna kesinlikle ekran tavsiye etmiyoruz. Ve okul öncesi grubunda, o belli yine küçük yaş grubunda da günde yarım saati geçmeyecek şekilde, orta öğretimde, lisede de günde 1 saati 2 saati en fazla maksimum geçmeyecek şekilde internet kısıtlamasına gidilmesi lazım. Aile kısıtlayamıyor mu? O zaman şart koşacak, dediğim gibi şefkatli bir disiplin anlayışı, artık tutarlı bir disiplin anlayışı. Çünkü bundan herkes muzdarip oluyor. Hani çocuk kendisine de zarar veriyor, aile de zarar görüyor. İlişkiler de bozuluyor. O